D C Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar, hoş geldiniz. Çarımız saatlerdir pazarda arkadaşlar. İtemlerimizin bir kısmı satılmış, bir kısmı satılmamış. Satılmayan itemleri bankamıza attık. Günlük farmımıza başlıyoruz. on saatlik bir farmımız olacak. Düşürdüğümüz dropları, önemli anları hepsini birleştirip bir tane video yapacağız. Şöyle flashlarımızı basalım. Drakimize sıfırlanmasına on sekiz dakika var. Üzerimizde üç tane M S var. Bu M S'ler bir önceki farmımızdan kalmıştı. M S'mize girelim, sonra Draki'ye gireceğiz. üç tane M S'miz vardı. iki tanesine girdik. Hiçbir şey düşüremedik. Bu bizim üçüncü M S'miz. Boss'umuzu kestik. Bundan da bir şey alamadık. Kötü oldu arkadaşlar. üç tane M S'den bir tane takı atabilirdi. Bir on melik takı atsaydı iyi bir başlangıç olacaktı. Düşen her şeyi satalım. üç M S'den beş yüz K'lık bir gelirimiz oldu. Bu kötü oldu. Draki'ye gidelim. Draki'ye girdik. İlk giriş hakkımızda birinci drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bu aralar Draki'miz güzel geçiyor arkadaşlar. Bir dört Weapon Breaker aldık, sonra iki aldık. ikinin altına düşmedik. Devam. S ikide C Z'miz açıldı. Draki'ye bir kere girdik. İki giriş hakkımız daha var. Videomuzun ilerleyen kısımlarında onlara da gireceğiz arkadaşlar. Şimdi etkinliğimizi yapmaya gidiyoruz. Şu görüntü çok güzel. Aynı Sirius'un ilk açılış görüntüsüne benziyor arkadaşlar. Herkes solucanlara koşardı. Şimdi herkes ağaçlara koşuyor. Ağaç boss'unu kesip kutumuzu alacağız. Bankamda iki tane rolümüz vardı. Onları da üzerimize aldık. Canımız, defansımız biraz daha artsın diye. Şimdi bu boss kolay mı kesilir, zor mu kesilir? Hiç bilmiyorum. İlk defa keseceğiz. Bir gidelim. Hiçbir şey kesmeyeceğim. Atrosları, Pride'ların hepsini pas geçiyorum. Boss'umuzu bir keselim. Etkinlik canavarını kesiyoruz. Bayağı bir kalabalık. Bu yaratık sekiz saatte bir çıkıyormuş arkadaşlar. Eğer saatlerini ayarlarsak sekiz, on altı, yirmi dört bir günde üç kere kesebilme imkanımız var. Biz günlük farm atıyoruz. Bu saatleri ayarlayacağım. S birde üç kere keseceğiz. Ondan sonra S ikiye geçip bir de orada keseceğiz. Bir günde dört kere kesmiş olacağız. Şu an yaptığımız gibi. Şu an iki tanesi gitti arkadaşlar. Yeni geldiği için iki kere kesemedik. Yerimiz biraz kötü. Sağ taraftan meşler bir nova atarsa ölürüz. Hiç kıpırdamak da istemiyorum arkadaşlar. Şimdi D C falan oluruz. Aşırı lag var. Şunu bir devirelim. Kutumuzu alalım. Hesabımızı yapacağız. Saatlerimizi ayarlayacağız. Bir günde dört kere keseceğiz. sekiz saatte bir atıyor. üç kere S birde, bir kere S ikide keseceğiz. Ne oluyor abi? Novalar geldi.
Sadece kırk M kutulardan kazancımız olacak. Etkinliklerden bayağı iyi götüreceğiz. J R'si, F T'si. Bir elli altmış M'de biz kastık mı günlük kazancımız en kötü yüz M olacak. Bugün ilk gün olduğu için sadece iki kere keseceğiz. Biraz daha yaklaşacağım şimdi kutu falan vermezse. Devirdik, güzel kutumuzu aldık. Bunun ölüsü on M arkadaşlar. Gelirken pazardan fiyatına baktım, on üç M'ye kadar düşmüş. Daha da düşer, on M'ye kadar gider. İlk kutumuzu aldık. Güzel. Evillerde biraz farm yaptık. Bir şey düşüremedik. Humanlar, karuslar hepsi S iki abanmış durumda. Ben de Estant Avuç slotuna geçtim. Burada farmımız olacak. Evillerde sadece bir tane Cleaver düşürebildik. Kötü geçti. Dün de iki saat evil kesmiştik. Sadece iki tane M S atmıştı. Şimdi bir saat yirmi dakika avuç keseceğiz. Ondan sonra Night Royale'e gideceğiz. O etkinliği de yapacağız. Oradan kanat alacağız. Şimdi ilk avucumuzu birlikte keselim. bir saat yirmi dakikada on M'lik on beş M'lik drop atarsa okeyiz. Şunu keselim. Tamam. Kaydı kapattım. Bir tane daha avuç kestim. Ondan busumuzu aldık. Geleli bir dakika oldu arkadaşlar. İkinci kestiğimiz avuçtan busumuz geldi. Buradan da saatimizi gösterelim. Çantamızdan da gösterelim. Güzel bir başlangıç oldu. Bir dakikada iki buçuk M'lik kazanç. Güzel. Devamı gelsin. Aynen böyle devam. Bir drop daha düşürdük. İkinci busumuz da geldi. Şuradan gösterelim. on beş dakika olmuş. on beş dakikada iki tane bus aldık arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Devamı gelsin. Şunu da devirelim. Bu slot çok dengesiz. Biz bir keresinde yarım saatte beş tane bus aldık. Bir keresinde bir saatte hiçbir şey alamadık. Şans. Bir tane daha drop düşürdük. Üçüncü busumuz da geldi. Saatimize bakalım. kırk beş dakika olmuş arkadaşlar. Başladığımızda on geçiyordu. Güzel. Bir yarım saat daha takılacağız. Bir tane daha drop düşürdük. Iron Bow'umuz geldi. Server'ın başlarında yirmi M'ydi arkadaşlar. Şimdi iki M'ye satılıyor. Yeni açılan serverlarda çok değerli. Devam. Avuç farmımızın sonuna geldik. Night Roll'e tıklamayı başardık. Şimdi oraya gireceğiz. Başladığımızda on geçiyordu. Şimdi kırk geçiyor. Tam bir buçuk saat olmuş. bir buçuk saatte üç tane buz, bir tane Iron Bow aldık. bir M'likte çöp sattık. Kazancımız on bir M arkadaşlar. O kadar kötü değil. Yine güzel kastık. bir buçuk saatte on bir M iyidir. Şimdi Night Roll'ümüze girelim. Buradan gelen malzemeleri de kanat alacağız. Biriktireceğiz onları da.
Bir kişiyi kestik. Şansımız yaver gitti. Bizi çok güzel yere attı. Uçurumun tepesindeyiz arkadaşlar. Burada safe oynayacağım. Zaman geçsin, herkes ölsün. Ondan sonra gideceğiz. Gazın peşinden gideceğim. Takılalım burada. Gemlerimizi alalım. Kimse yanımıza gelemez. Bizim aşağı inmemiz lazım ölmemiz için. Yerimiz çok güzel. Burada kasalım gaz gelene kadar. Ne kadar hayatta kalırsak o kadar iyidir. Biz amcaoğluyla zamanında az P U B G oynamadık. Devam. Toplayalım itemlerimizi. Hırs yaptım. Tepeden aşağı indim. İner inmez öldüm arkadaşlar. Orada bir tane yaratık kesiyordum. Adamı fark etmedim. Öldük. Yazık oldu. Sabretseydik bir elli altmış tane soul gem toplardık. Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemimiz olacak. Draki'den bir tane Weapon Breaker düşürmüştük. Bunu artı altıya basıp kar etmeye çalışacağız. Dün bir tane Weapon Breaker artı yediye basıp yirmi iki M kar etmiştik. Şimdi bir tane de Weapon Breaker'ımız var. Bunu altıya kadar deneyeceğiz. Rest'ten sonra deniyoruz arkadaşlar. Rest geldi, her şey sıfırlandı. Onun için devam. Güzel, bunu dört yaptık. altı yapabilirsek altı M'lik bir kar bırakıyor bize. Kardan kar ediyoruz. Yakarsak da kardan zarar ediyoruz. Bunu Draki'den düşürmüştük. Bir tane daha scroll alıp altıya atacağım. Geçirirsek güzel olur. Evilleri en azından biraz toparlamış olacağız. Evillerden iki tane X P Raptor aldık. X P Mirage aldık. Ondan sonra kesti arkadaşlar. Hiçbir şey atmıyor. Güzel. altı yaptık. Buradan altı M'lik karımız var. En son Night Roll'e girmiştik. Oradan buraya geldik. Evilleri birazcık daha toparlamış olduk. J R'mize gidelim. J R'miz yaklaştı. J R kaydımızı yaptık. Boş beklemek için beşte Evil'e geçtim. üç dakika içinde ilk drop'umuzu X P Shard'ımızı aldık. beş M güzel oldu. Şimdi J R kaybetsek bile sıkıntı yok arkadaşlar. Kazanmışız gibi oldu. Devam. J R'mize girdik. iki tane Price, bir tane Mage'imiz var. Warrior'umuz yok. Deva'yı kesemez gibi, P K'yı kazanamaz gibi kaybedilmiş bir J R'ye benziyor. Biz yine de elimizden geleni yapalım. Belki bir şeyler olur. Devam. J R'miz bitti. Kaybettik. Bir tane Blue Gem, bir tane de Black Gem alabildik. Bosslarımız atılmasına üç dakika var. Kamp bire geçelim. Kamp ikide bosslar atılmıyor. Şuradan buff'ımızı alalım. Bosslarımıza gidelim. Bir de oradan şansımızı deneyelim. Belki bir şey alırız. Bir önceki bölümümüzde arkadaşlarla birlikte C Z'de farm atmıştık. üç tane mitril düşürmüştük. Onun parası da geldi arkadaşlar. Şimdi paramızı alacağız. Bakalım üç mitrilden ne kazanmışız. on beş M para geldi. Bir tane de Green Gem. Güzel. Gidelim bosslara. Dakikalar kaldı.
Bosslarımız atıldı. Burada Troll King'i bulduk. Arkadaşlar hemen girişmişler. Biz de girişelim, bunu bir devirelim. Belki bir şey alırız. Troll King'i kestik. Hiç kimseye bir şey atmadı. Biraz ön tarafa bakacağım. Buraya Talos düşüyor. Talos'umuz yokmuş. Ton çekelim. Devam. Üstümüzde iki tane M S vardı. İlk M S'mizden bir şey alamadık. İkinci M S'mizin boss'unu kestik. Bundan da bir şey alamadık. Bu videomuzda beş tane M S'ye girdik. Hiçbirinden bir şey alamadık. İki tane Draki hakkımız kalmıştı. Draki'mize girdik. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci Weapon Breaker'ımız geldi. Buna da bir artı basma işlemi yaparız belki. Çarımızla üç kere Draki'ye girdik. iki tane Weapon Breaker aldık. Görevlerimizi verelim. Aldığımız dropların hepsi bunlar arkadaşlar. Bir tane Shell, iki tane Weapon Breaker, H P bonuslu chitin, bir tane M S, bir de dandik item. Draki'den düşürdüğümüz M S'mize girdik. Boss'umuzu kesiyoruz. Bu videomuzda altıncı M S'miz oldu. Bu da boş arkadaşlar. Eskiden tek atardık. on melik takıyı alıp giderdik. Kötü şans diyelim. Her şeyi satalım. Devam. Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemimiz olacak. En son Draki'den bir tane daha Weapon Breaker düşürmüştük. Bunu da artı altıya basıp kar etmeye çalışacağız. Farmımız biraz zayıf kaldı arkadaşlar. Bunu yakarsak diğerini yediye basmayacağım. Dün böyle bir şey yapmıştık. Başarılı olmuştuk. Bu sefer vermez. Artı yedi çok zor geçiyor. Bunu artı dört yaptık. beşe atalım. Güzel, beş oldu. altı yaparsak altı M kar bırakıyor. Kardan kar ediyoruz. Yakarsak da kardan zarar. Güzel geçmiş. Artı basma işi bizi kurtarıyor arkadaşlar. Dün de kurtarmıştı. En son M S'ye girmiştik. M S'den buraya geldik. Devam. Tekrar C Z'ye geçtik. Biz normalde her gün saat on ikide çıkarız. Bugün saat bire kadar durduk arkadaşlar. Boss'umuz atıldı. Onu kesip kutumuzu almaya çalışacağız. Aşırı lag var. Fellow ile aynı anda atıldı. Ondan dolayı böyle bir lag var herhalde. Bir de bazı arkadaşlar elli tane hesap sokmuştur kesin. Gidemiyoruz. Tekrardan selamlar. Sabah J R'sine kalktık. Kaydımızı yaptık. Boş beklemek için on dakikalık bir farmımız olacak. Akşam boss'u kesemedik. Aşırı lag vardı. D C oldu. Çok laglı oldu. İnşallah bugün öyle olmaz. beşli eviller doluydu. Ben de üçlü evile geçtim. Burada Rons kolluğumuzu aldık. altı M'lik bir kazanç oldu. J R'yi kaybetsek bile sıkıntı yok arkadaşlar. Kurtarmış olduk.
C R'mize girdik. iki tane Priest'imiz var. iki tane Mage, bir tane Warrior'umuz var. Güzel bir parti geldi. Elimizden geleni yapalım. Kazansak hoş olur. Bizim yüz defansımız açılacak. üç beş binimiz kaldı. Alamıyoruz. Herkesin seviyesini atalım. Deveye kadar geldik. Geldiğimizde Karuslar kesiyordu. Geç kaldık. Yetişemedik. Bizim partide iki kişi A F K'ydı. Adam üşenmemiş, sabah jeresine kalkmış, girmiş, A F K oldu. Herhalde kaydı yaptı. Ondan sonra uyuyakaldı. Girmedi. İki tane black gem alabildik. Allah'tan ronsumuz var. Kazanmışız gibi olduk. Devam. Evillerde bir elli dakika farm yapma imkanımız oldu. Çok kötü arkadaşlar. Nerede işe yaramayan drop varsa onları attı. X P, Gram, Durandal, Cleaver bunları attı. Devam. Bosslarımız atıldı. Felo'ya kadar geldik. Burada uzaktan vuruyorum. Birazdan bizi keserler. dört beş kere geldim. Hiç yaklaştırmıyorlar bile arkadaşlar. Hemen kesiyorlar. Ve öldük. Etkinliğimizi yapıyoruz. Boss'umuz atıldı. Birazdan ölecek. Bakalım. Canı yüzde ikilerde. Bu ölsün, kutumuzu alalım. Ve kutumuzu aldık. Güzel. Buradan da on M'lik free bir kazancımız oldu. Şimdi bir sonraki videomuzda bunu dört kere keseceğiz arkadaşlar. üç kere S birde, bir kere de S ikide keseceğiz. dört tanesi ölüsü kırk M para yapar. Her videomuzda en az yüz M para kasacağız. Bu etkinlik baya güzel oldu. Evillerde kasmaya devam ediyoruz. Bir saat daha kastık. Çok kötü. Bir tane Weapon Breaker alabildik. Evilleri salacağım arkadaşlar. Bundan sonra buraya gelmeyeceğim. Tekrar Maradona geçtik. En son Evillerden bir tane Weapon Breaker almıştık. Bunu da artı altıya basıp kar etmeye çalışacağız. Farmımız kötü gidiyor. Sonra artı basarak kurtarıyoruz. Bakalım bu sefer de aynısı olacak mı? Yakarsak zararı kabulleneceğiz. Ondan sonra bırakıp gideceğiz. dört yaptık. beş oldu. altı yaparsak altı M daha kar ediyoruz. Yine kardan kar oluyor. Aslında sekiz M karımız var. Bastım. Güzel. Bunu da geçirdik. sekiz M de buradan geldi. En son Evil kesmiştik. Slotumuza Karuslar gelince buraya geldim ben de. Farmımızı bitireceğiz arkadaşlar. Bugün cuma, erken bitireceğim. Saatimiz on bir buçuk. İtemlerimizi toplayalım, hesabımızı yapalım. Bugün erken gideceğiz. Düşürdüğümüz high class itemlere de artı basıyoruz. Bunları artı iki yapıp satacağız. Daha çok para ediyor. Çer, çöp falan pişman ne varsa her şeyi satıyorum.
Eviller yine yaktı bizi. Hiçbir şey atmadı. bir üç yüz de böyle geldi. Farmımızın sonuna geldik. Değerli itemleri üzerime aldım. Saatimiz on bir buçuk. Şimdi S üçe geçip pazar kuracağım. üç tane artı altı weapon breaker bastık. Oradan güzel kar ettik. Çarımız dört saat pazarda kalacak. Akşam erken gelebilirsem S birde tekrardan o free kutumuzu alacağız. Bir sonraki videomuzda dört kere keseceğiz onu. Saatlerini ayarladım. Hepsinin notunu tuttum arkadaşlar. sekiz saatte bir atıyor. Bu videomuzda tam yetmiş beş M para kazandık. Artı basmadan güzel kazandık. Eviller yine yaktı bizi. Şimdi çarımızı kuralım. İtemlerimiz satılsın. Küpeleri de satacağım. Bugün artı üç ruby almaya çalışacağız. Bir sonraki videomuzda da bekleriz.